Günay'ı almamış. Montella bak beni dinle.
Açıklaması var. Hı hı.
Açıklamasından sonra da diyor ki <clears throat> Montella'yı almadıktan sonra, Günay'ı almadıktan sonraki Montella'nın açıklaması, yerine kimleri aldığımda baksanız gülerdiniz diyor.
İstersen tam açıklamayı okuyayım abi.
Okusana ya.
Demiş ki e, Montella Galatasaray'ın kalecisi Günay Güvenç'in aday kadroya davet edilmemesi üzerine sosyal medyadan tepkilerin geldiği hatırlatılmış. O da şöyle cevap vermiş. Günay'ı uzun zamandır tanıyorum ve nasıl bir kaleci olduğunu da biliyorum. Sosyal medyayı takip etmiyorum ama sosyal medyada bunu da alsaydın diyenlere kimin yerine diye sormak isterdim gülmek için. Seçim yaparken çok zorlandığımız anlar da oluyor ama bir karar vermek zorundayım ve en iyisini yapmak zorundayım diyerek Berke, Uğurcan, Mert ve Altay Bayındır kadroya davet edilen kaleciler.
Ya abi dört tane çağırırım. Bak şimdi çağrılan oyuncularla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Dört tane çağırırım ama Günay'ı da çağırırım yani.
Günay hak ediyordu değil mi milli takımı?
Sen abi lütfen yapmayın ya. Bu sene lige en iyi başlayan kalecilerden bir tanesi Günay abicim. Lütfen yapmayın yani. Milli takım neresi? Milli takım o anki durumda en hazır, en iyi oyuncunun hangisi ise onun gidip boy gösterdiği arenadır milli takım.
Abi kal-
Kim hazırsa milli takım her zaman on sekiz yaşında.
Kaleci konusunda öyle bakmıyorlar bence. Şöyle bakıyorlar. Hep bir isim var, dört isim. Hep onun üzerinden dönüyor. Örnek veriyorum. Bundan eski dönemde de Sinan Bolat ismi vardı. Ne olursa olsun Sinan Bolat kadroda oluyordu mesela. Şimdi Altay, Mert, Uğurcan ve Berke de biraz bu isimlere dönüştü. Kaleci de çok çeşitliliğe gitmiyor kulüpler. Şey, milli takım.
Ben katılmıyorum abi. Benim için hangisi hazırsa benim için oynayacak kaleci odur. Ben katılmıyorum.
Evet. Şimdi abi e,
Bence Günay'ın çağrılmaması son derece skandal bu arada.
evet doğru.
Normal değil. Tuz, uz, yani normal değil.